Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yunus Emre Çiçek kanalına hoş geldiniz. Öncelikle size videoma başlamadan önce şöyle bir duyuru yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki ülkemizde çok büyük bir deprem yaşandı. Bu depremde etkilenen bir sürü kişi oldu. Ve bu depremden sadece başkaları değil, tabii ki de bizim akrabalarımız da etkilendi. Buradan Adana'da sorun yaşayan kuzenlerim ve kuzenim Elif ve arkadaşım Mete'ye de geçmiş olsun diliyorum ve tabii ki de başka depremde sorun yaşayan bir sürü kişi için de. Ve şimdi videomuza başlayalım. Şimdi
Abi ben
Metin.
vücut tamam. Dur hep bak
Tamam vücut tamam, hadi sen gir. <laughs> Ay çok kötü duruyor.
nasıl duruyor? Dur onlar
<laughs> Şimdi bu oyunda tüm parçalarınız etrafta koyuluyor.
Abi kendi parçalarını da bulabiliyor musun?
Ve siz kafa olarak doğuyorsunuz. Evet. Burada başkalarının şeylerini de alabiliyorsunuz. Kollarını falan. Ve burada amacınız tüm kendi vücut parçalarınızı toplayıp şu sarı çizginin oraya gitmek. Ve bu oyunda birazcık zorlanıyorum ben. He bir de eğer böyle şey bırakmak isterseniz, vücut parçası bırakmak isterseniz hemen şöyle sağ kısımda şöyle çekeyim kameramı.
Vallahi.
Şuraya basıp şurada gördüğünüz gibi sağ kolu örneğin şöyle yapınca bırakıyorum. Şöyle basınca alıyorum böyle. Şimdiki tornado geliyormuş. Bu oyunda bir tane tsunami var. Bir de tornado var. Tornado kasırga gibi ortada duman çıkarıyor gördüğünüz gibi.
Ben kendi eşyalarımı
Yavaşça öldürüyor. Ama tsunami direkt kocaman geliyor, sizin içinizden geçiyor.
Abi kendi eşyalarını bulmak ne kadar zor ya.
İşte zor. Biraz uğraşınca anca birazını buluyorum. Şurada mağara var. Burada benim parçam yok, değil mi? Yokmuş. Şurada bir şey var. Yok, buraya çıkılmıyordur ya.
Ben bir parçamı bulamadım.
Bulunmuyor işte. Oyundaki amaç bu. Zorluğu aşıp bulmak.
Tornado git başımdan.
Burada bir şey yok. Burada yok, benim değil.
<coughs> Benim eşyamı bulduğumda söyle.
Aa, beleş. Robux'lu bacak.
Ne?
Benimdir. Bundan sonra bu bacak benim. Kimseye vermem.
Ömer'in bacağı. Bana
Robux'lu bacak buldum. Kimseye vermeyeceğim. <laughs> Bir şöyle ilerlere bakacağım.
O benim bacağımı.
Birkaç parkur var. Birkaç mağara falan var. Eşyaları sırf şey yapmak için. Bacaklıyım.
Oyun bu. Bu oyun uğraştırıyor.
Bana bacaksız diyemezsiniz. <laughs> Çok şey yapıyorum ha.
Sen neredesin?
Tepede.
Tepeye nasıl çıktın?
Hileyle. <laughs>
Oyun hiç bilmiyorum.
Gerçi buradan çıkılmıyor. Şurada parkur vardı ağaç olan kısımda.
Burada kol bacak.
Bu buz kaysaydı güzel olurdu ha.
Buradaki kol bacak falan var mı?
Uy. Metin.
Ne?
Okus pokus uçuz. Uçuyorum şu an.
Abi yanımda bir bacak doğdu.
Ağacın üstünde şey var mı?
Abi yanımda bacak doğdu.
<laughs>
Ha.
Ay boğazıma kaçtı. Şimdi burada benim parça yok. Burada bu kimin? Yufu Team'i bir şey.
Vallahi ben tüm kız
Burada başkalarının şeyleri var.
adamlar kafadan kafadan atıyor şöyle.
Metin kafandan atma. <laughs>
Ben atmıyorum. Suyun içinde var mıdır?
Var. Hatta suda yüzen bile var.
Ha.
Üf üf, buradaki vücutlara bak. Birisinin ihtiyacı olur diye alıyorum. Yoksa almam ee. Şimdi şurada bakalım.
Abi benim eşyamı buluyor bana ver.
Allah Allah.
Kafası sadece vücudun yok.
Kafasız. <laughs> Tek kafası olan ben. Kafasız. <laughs> Şurada bir şeyler var ama. Peki benim şeyim değil.
Bakayım bu yok.
Beleş vücut var.
Ha?
Şu sandığın içinde.
Sen hiç kendi parçalarından birini buldun mu?
Valla şu an bir tane bile bulmadım kendi parçamdan. Ne oluyor lan?
İkisi.
Aa. Ne oldu? Öldüm sanki ben. Neyse yüzeyim.
Aa, sıkıştım. Sıkıştım.
Nasıl?
Köprüde sıkıştım. Abi şu köprüye bak. Köprüde beyaz bir şey gördün mü? Şu köprü şu.
Bakıyorum beyaz bir şey yok.
Ya. He.
Gördüm, aşağı atladım.
Aa.
Da. Aa benim. Benim bana ne, bana ne benim.
Ne senin?
Ya adam benim bacağımı aldı. Bırak benim bacağımı. Bacağımı ver.
Bakayım senin bacağın.
Benim bacağımı aldı.
Fazla iyi değilmiş ya senin.
Bacağımı ver.
Benim de hayır.
Bacağımı ver.
Sen benim bir tane bir şeyimi mi versen o bacağı sana veririm.
Kesin.
Aa, niye?
La bacağımı ver.
<coughs> Bizim
Ben sabahtan beri arıyorum. Ver o bacağı.
niye eşyamız yok?
Ver o bacağı çabuk.
Neden?
Ver dedim. Kardeşim verir misin? Gir.
Kolumu buldum.
Heh.
Adam gel al kol.
Sağ bacağımı bıraktı, yaşasın.
Abi adam kolumu aldı.
Alıyorlar öyle, kaçırıyorlar. Zor bacağımı aldım zaten. Bu benim mi?
Ya bir
Sağ bacak.
Bir bacağımı buldum.
Yok, benim değil.
Bir bacağımı buldum.
Mr. Boom. Şöyle bakalım. Şu aralarda yok.
O eli almadan ben hiçbir yere gitmem abi.
Bu aralarda yok. Tamamdır. Gidelim.
Ben o eli almadan hiçbir yere gitmem. Mustafa Pro.
Benim parçamı gördüğünde haber ver.
Mustafa Pro onu vereceksin, haberi olsun. Gövdemi buldum.
Oha.
Nerede o Mustafa?
Ben de bir tane parçamı bulsam sevineceğim ama. Sevinmek o kadar kolay değil tabi. Şöyle kenarlara falan da bakalım. Kenarlarda da doğabiliyor.
Lan ben kolu boş vereceğim abi.
Şöyle.
Kolu
Burada başka yabancıların şeyi var. Neden rastgele şey yaratıyorlar? Metin, benim parçamı gördüğünde direkt haber ver.
tamam ben alacağım zaten senin parçanı sana vereceğim. Abi sen Mustafa Pro diye birisini bulduğunda bana söyle. Benim elimi o çaldı.
Tamam. <laughs> El hırsızı. Ne demişler? Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Abi herhalde bir kişi senin elini çaldı.
Kim?
Adı 9 TDZ TBO. Ben söyleyeyim.
Neredesin?
Şu şeyin oralardaydı.
Ne?
Sarı ışık var ya.
Ben şu an sarı ışığın yanındayım.
Ben nereden bileyim o adamı oralarda.
Şöyle etrafa bakayım. Yok, benim şey yok. Aslan var. Adın ne demiştin?
9 D TDZ BO.
9 TDZ Bero.
Mahmut diye birisinin elini buldum.
Onu ben de buldum. Daha benim bir tane parça yok. Şu benim olsun. Hadi benimkine benziyor hadi. Hadi Y5 Emre. Y5 Emre sağ kol. Yaşasın. Sağ kol ve sağ bacak tamam.
Şimdi tekrar bakalım şu evlerin içine falan. Şuranın içi boş.
İyi de ben bacağımı buldum.
Boş. Aferin sana.
Bacağımı buldum.
Yok. Hiçbir şey yok. Şimdi burada yüzen bir şişme noob var.
Ne?
La havle ve la kuvvet. Benim parçalarım nerede? Şu mağaraya ben bakmış mıydım?
Abi bu senin elin mi?
Ne? Bir bırak. Benim eli bırak. Benimmiş. Çabuk Metin, çabuk sarı ışığının yakınlarından uzak dur.
İyi de ben buradayım.
Orası neresi lan?
Ben ne?
Kalpli malpli bir yere gitmişsin. Çabuk geri çık, bana göster, merak ettim. Benden önce keşfediyorsun her yeri.
Ulan birisi daha mı gelmiş?
Benim sağ kolumu... Ne olur bu benim olsun hadi. Benimkine benziyor. Mr. Boom'muş.
Mr. Boom burada da bir tane var.
Metin çabuk bana gizli yerin yerini söyle.
Şu an ben kayboldum herhalde.
Geri git bulursun.
Heh, şurada. Bak. Ormana doğru gel.
Tamam, ormana doğru. Geliyorum. Hoppa.
Neredesin?
Loppa. Geliyorum daha yeni. Şu an şu suyun olduğu yerdeyim. Geliyorum yavaştan. Topuk topuk topuk.
Ya, hadi hızlı, sana elini vereceğim. Yoksa vermem.
Geliyorum. Bir zahmet sen de bana biraz gel.
Mustafa Pro eli. Ya elimi.
Gel.
Ya Mustafa Pro görünce takip et. Aa, elimi başkası almış herhalde.
Ver.
Sen de benim eşyamı bulunca ver. Verdim.
Neden şey?
Verdim.
Yok. Heh. Aldım.
Abi sen gelsene benimle.
Ne oluyor lan? El kaçtı. Heh.
Gizli yeri göstereceğim.
He, göster hızlı. Şu an %30 tamam.
Bak şu ormanın orada. Biliyor musun?
Geliyor.
Aa, burada gizli yer mi varmış? Geliyorum geliyorum. Burada kesin bir sürü gizli yer vardır.
Şurada bir tane daha şey var. Şuraya bakmadım.
Kalpli yer. Bir sürü yer varmış la. Oyunda kesin neler neler gizlidir. Neler neler. Orada kimi?
Abi seni...
He.
Oha! Gel şurada senin şeyin var.
Vücudum mu?
Bilmiyorum, senin bir şeyin var.
Evet, benim vücudum.
Bacağımı buldum hep.
Oha lan, burası çöplüğe dönmüş. Tövbe tövbe. Lan benim fark ettiysen bir tek sol bacak eksik.
Benim iki el eksik. O eli de Mustafa Pro.
Sol bacak eksik.
Burada doğmuş olabilir.
Burada kalpli portal gibi bir şey var. Hiç yaptın mı?
O girilmiyor.
He, burası konser gibi bir yer. Şöyle pastanın oralara bakalım.
Pastaya baktım.
Yiğit tsunami uyarısıymış.
Tuzlu. Allah'tan burada tsunami gelmiyor.
Nereden biliyorsun ya geliyorsa?
Abi bir baksana, burada bir sürü şey olmuş.
Yok, orada yok, baktım.
Belki
Üf, bir gıdımcık alsın. Zıplanılıyor mu burada?
bilmiyorum gibi.
Oha! Güzel zıplıyor. Güzel zıplıyormuş da. Size çıkarır mı? Şurada bir şey var, yok benim değil. Sadece. Oha.
O
Güzel zıplatıyor he. Su altına falan bakalım. Bir tek sol bacak eksik.
şeyler. Abi şurada bir tane bacak var. Yukarıda.
O benim değil. O maviş. Şöyle etrafı bakalım. Orada, orada.
Aa, suyun al.
Suda değil. Suda olsa
Abi bir adam da var. Ömercan diye bir adam daha var.
bana ne? Oğlum kocaman pastadan küçücük dilim.
Abi ben çıkacağım şeyden.
Neyden?
Gizli yerden.
Ha. Ömercan o. <laughs> Ben de çıkıyorum. Başka bir şey kalmadı zaten de çıkış neredeydi?
Şeyleri takip et görürsün.
Neyleri? Buldum galiba. Evet buldum. Benim o sol bacağı bulmam lazım.
Vallahi ben ya kız ya erkek bacağı buluyorum.
Zaten oyunda başka cinsiyet yok.
Bir kolum kaldı. Sağ kolum kaldı.
Benim de sol bacak kaldı. Hadi nerede? Gel bili bili bacak çık. Gel bili bili.
Bacağı bili.
Deniliyormuş demek ki.
Ya ben bacağımı bulacağım. İnat ettim.
Bili bili neredesin? Gel bili bili bili. Gel kuçu kuçu. Aferin sana kuçu kuçu gel. Neredesin? Y5 Emre sol bacak. Neredesin kuçu kuçu?
Acaba neredeyim arkanda?
Sana demiyorum zaten. Sol bacağıma diyorum.
Şu suya giriliyor mudur?
O buz. Nerede olabilir?
Abi tüm şeylerini bitirdiğinde ne oluyor?
Sarı ışığa gidiyorsun. O kadarını bilmiyorum işte, hiç yapmadığım için. Hadi. Tık bulmak istiyorum. Tornado.
Lan bana niye geliyor direkt?
Metin topuk. Eğer ölürsen parçaların orada durur ama yapabilirsin. Kimse almazsa parçalarını tekrar alabiliyorsun orada.
Abi almayın. Almayın. Almıyorlar. Çok iyi.
Tornado bana geliyor, bana geliyor. Topuk, topuk, topuk. Ay son saniyede kurtuldum stresten.
Abi adam. Abi bak kolumu ver işte. Ver o kolumu. Ver o kolu. Ver o kolu. Evet, adamla anlaştık. Adam benim kolu aldı. Ben de onun kolu aldım.
Benim bacak nerede? Benim tek sorunum o şu.
Tornado. Git. Tornado.
Bana geliyor. Hoş. Hoş. Aferin. Seninle alay çekmek istemiyorum can. Tamam mı?
Bana geliyor.
<laughs> Tornado seni sevdi.
Benden uzaklaşıyor. Şimdi sevdim mi?
Hayır, ben mağaradayım. Da nerede?
Ulan bir kolum kaldı, onu da bulacak. Kim aldı lan benim kolumu?
Kim aldı lan benim sol bacağımı? Yoksa şu grupla girilen yerde mi?
O mu lan benim? Yok.
Burada bir sürü şey var ama. Çöplüğe dönmüş burası mübarek.
Lan bir kol.
Tek bacak kaldı.
Acaba o kolumu nereye koymuş olabilirsiniz?
Bir kolunu tarif etsene, belki buralardadır.
Ben nereden bileyim kolumun ben nereye gittiğini bilmiyorum.
31 santim. 25 yaşında. Ergen. Prenses. Ya nerede, sinirimi bozmaya başladı ya. Bir bacak alacağız var ya. Kesin şu grup olan yerdedir ha.
Anne kolu.
Boş ver. Metin şu an tependeyim.
Bana.
Sü.
Ulan tüm kollar mavi.
Ama benim bacağım siyah ve kolumda.
Çok merak ediyorum acaba kolları şey olunca.
İnşallah birisi almamıştır.
<coughs> İnşallah. Alıp oyundan çıksa ne oluyor?
Alıp oyundan çıksa o oyundan çıktığı yerde düşüyor.
Birisi benim elime almıştı. Mustafa Pu acaba nerede çıkmış?
Dur, yoksa o benim bacağım mı? Ay bir an stres yaptım benim bacağım diye ya. Çok sinir oldum. Ne olur şu kulübelerin içinde çıksın ne olur.
Benim kol.
Moralim bozuldu.
Abi ben finish.
Hı. Ya Metin bekle, birlikte şey yapalım bari.
Tamam ben şurada şeylere bakıyorum.
Benim kolumu ara. Pardon, bacağımı. Bacak, bacak çık. Hadi gel bili bili. Babana gel bili bili. Benim bacağım olsun hadi. Uğraşmayayım hadi benim bacağım. Yine tornado geliyor. Düşünsene tornado yine seni öldürüyor.
Ben sudayım bekle.
Ya Mr. Bombu neyse. Hayır, tornado bana geliyor. <gasps> Beni öldürdü. Beni öldürdü. Eşyalarımı hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Tekrardan şey yapamam ben. Eşyalarımı almayın ne olur.
Duvarın içinde bu.
Ya ben o tornadoyu...
Eşyalarım hadi. Ne olursun.
Lan kim senin bacağını aldı?
Al. Al. Ya. Oha. İçinden kurtuldum. Mr. Bomb. Getir lan bacağımı, kolumu. Ver lan. Mustafa. Ver.
Mustafa Pro benim şeyimi de almıştı.
Ver. La havle ve la kuvvet. Ya versene. Bacım. Ver kolumu.
Oh.
Kolumu ver. Heh, reset attı. Heh, aldım. Yaşasın. Bir tek bacak kaldı, ona sinir alıyorum.
Lan yarım saat bir de senin bacağını arayacağım.
La havle ve la kuvvet. Bu bacak da nereye saklandıysa artık. Şu araya ben hiç bakmadım. İnşallah oradadır. İnşallah. Ha burada neden bir şey yok? Belki şurada gizli geçit falan vardır. Şöyle bakayım da.
Ağaçlarda da olabiliyor.
Mete şu kalpli yere tekrar sen bir git baksana.
Daha yeni oradan çıktım zaten.
Sinirim bozuldu ya. Ben o ayağı bulmadan şuradan şuraya adımımı atmıyorum. Gerçi atıyorum da. Bulacağım ben o ayağı. Bulacağım. Gerekirse videoyu bitirip bir saat arayacağım. Hayır düşme. Ya. Hadi. Hadi.
Ben bir türlü senin bacak nereye gitti ya?
Bacak inatla saklambaç oynamak istiyor. İnatla. Ne kadar inatçı bir bacak ya.
Abi senin bacak şu pembe yerde olabilir mi?
Pembe yer.
Normal pembe yer.
Pembe yer mi var oyunda?
Şu ağaçların olduğu yerde bir tane pembe kaplı yer.
He. Bir kontrol etsem ben şu an gidebileceğim her yeri araştırıyorum.
Ne yazıyor?
Ana yeni bir yer keşfettim lan.
Ne?
Yeraltı. Mağara var ya. Bak burası.
Evet.
Şeyin altı.
Ne?
Şunun altı. Bak. Şurası.
Orayı ben bak.
Ben ilk kez keşfediyorum orayı.
Baktın mı sen oraya? Neden?
Baktım.
Ne var?
Tsunami.
Ben bir yere saklanacağım.
Ya nerede? Bir bacaksız kabul etmiyor mu ya?
Ben saklandım.
Hazır herkes ölmüşken şuna bakayım da. İnat ettim. O bacağı bulacağım.
Birisi sen bak.
Saatlerdir aradık taradık bir türlü bulamadık.
Abi.
Ben de Metin girsin, ben de onu videoya devam ettireyim dedim. Hadi Metin gir. Lop ne oldu?
Dur.
Gafı oldu. Bir şeye puan falan geldi mi?
Evet.
Ne geldi?
Bir artı bir puan. Error dedi. Ya abi!
Aa şurada puanlarla satılan şeyler vardı, bir baksana.
Bir puanlık bir şey var mı?
Bir puanlık bir şey yok. Hepsi 30 puan. Bak burada en azı 50, en azı 30 puan. 50 puan, 100 puan,
Yani.
200 puan. Metin. <laughs>
Ya ben boşuna mı uğraştım?
Evet. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Şu vücutları bırakalım artık.
Ben.